Gerçekten bakmıyor
Bir dakika, birbirleriyle dövüşüyorlar. Ben hafif uzaklaşıyorum ortamdan.
Misin?
Oğlum yapma.
Ya yeter.
Neredesin?
Bitti ama.
Oğlum.
<chuckles> Oğlum
Oğlum
Tamam hadi, hadi oyuna gel.
öyle öyle.
Hadi oyuna gel.
Lobiye mi?
Lobiye dön lobiye.
Oğlum beatbox attı lan giyerek amına.
<laughs>
Ben lobiye döndüm.
Oğlum niye bitmiyor ama? Lan bu niye bitmiyor?
Lobiye döndüm. Shut the fuck up ezik.
Dön lobiye ya. <laughs> Oğlum yapma artık, yapma artık.
E yeter.
Oh.
Es.
Oğlum ama
Oha.
Merhaba Nisa.
Alo.
hoş geldin Nisa ama gitmek isteyebilirsin çünkü Özkan düzenli olarak geğiriyor şu anda.
Merhaba Rana. Buradan çıkıp elite gidelim mi? Bu adam geğirip duruyor.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gitmeyin.
<laughs> Gidiyorum. <laughs> Kayıt aldım mı şunu? Alp'ı kayıt aldım. <laughs> Oğlum dur artık dur. <laughs> Oğlum oyna gel oyna. Geğirme artık, oyna gel.
Açılıyor.
<laughs> Hala sıçıyor amına koyayım.
<laughs>
Anası gibi bitmiyor oğlum. Oğlum ne oluyor? <chuckles>
Oğlum bitmiyor.
<laughs> Geliyor oğlum.
Video aç bakayım nasıl giyinmiş yere bak.